Evet, Doktorlar Finans Grubu takipçileri, bugün canlı yayında sizlerden gelen talep üzerine Orge Elektrik Taahhüt Şirketi'ni hep beraber finansal raporlarını ve faaliyet raporlarını inceleyeceğiz. Orge Elektrik Taahhüt Şirketi şu anda bu video çekilirken 76 lira 55 kuruş fiyatındaydı. Piyasa değeri olarak baktığımızda ise 6.12 milyar TL'lik, yaklaşık 6 milyar TL'lik bir şirketi incelediğimizi lütfen unutmayın. Gelin önce Orge tarafının biraz daha yoğun olan faaliyet raporu kısmından başlayalım. Faaliyette Orge ile ilgili neler var? Hemen onlara bir bakış atalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle borsaya gönderilen faaliyet raporuna baktığımızda faaliyet raporunun çok detaylı olmadığını görüyoruz. Fakat şirketin internet sitesinde faaliyet raporunun detaylı olarak analist raporu ve yatırımcı raporu olarak iki tane raporun olduğunu ve bu raporların konu hakkında yeterli bilgiyi verdiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi analiz sunumunun 16.04.2025 tarihinde yayınlandığını ve değerlendirmemizi yaparken özellikle analiz sunumundan yararlanacağımızı sizlere tekrardan hatırlatayım. Değerli arkadaşlar, Orge ile ilgili 1998 yılında kurulan bir şirket, çok eski bir şirket ve mevcut yönetim kurulu üyeleri de uzun süredir şirkette çalışan ve CV'si de gerçekten düzgün insanlar. Burada Orge ile ilgili kısımlara bakacak olursak tamamlanan projelerin, daha önce geçmişe tamamlanan projelerin 2023, 2022 yıllarında, 2021 yıllarında yoğunlaştığını ve bu zamanlarda şirketin faaliyet karlarının ciddi ölçüde arttığını ve asıl atağın şirket tarafında bu 2021 yıllarında alınan projelerle gerçekleştiğini görüyoruz. Şirketin yeni alınan işlerine baktığımız zaman yeni alınan işlerinin arasında özellikle metro projelerinin olduğu ve çeşitli İstanbul, şöyle haritada gösterecek olursak İstanbul, Bursa, İzmir, Muğla gibi yerlerde şirketin çeşitli gruplarda devam eden projelerinin olduğunu görüyoruz. İstanbul'da olan projelerinin Ümraniye Ataşehir Göztepe Metro Projesi, Yeni Havalimanı Metro Projesi gibi projelerinin olduğunu ve sözleşme bedellerinin burada netlikle yazdığını görüyoruz. Değerli arkadaşlar, şirketle ilgili benim dikkatimi çeken şey özellikle 2025 yılına yoğunlaşmış projelerin olması ve 2025 yılından sonra geleceğe yönelik, 2026 yılına yönelik proje kısmını burada netlikle göremememiz. Yani şirketin şöyle bir durum var. 2026 yılında şirketin alması gereken büyük projelerin hala iş ilişkisi olarak açıklanmadığını görüyoruz. Mevcut projelerinde 2025 yılında öngörülen tamamlama tarihi var. Burada aklımızda şöyle bir soru işareti oluşuyor. 2026 yılında ya da 2027 yılında bu şirket yeni proje alacak mı ya da alacaksa bu projelerin boyutu ne olacak? Şirket için en önemli kilit noktalardan bir tanesi gelecekte alacağı proje taahhüt işleri.
Eğer şirket gelecekte ciddi proje taahhüt işi, büyük işler, büyük projeler alabilirse burada yorum biraz daha farklı olur. Ama mevcut projeleri tamamlayıp gelen taahhüt işlerinin küçük çapta işler olduğunu ya da devamlılığının olmadığını görürsek burada yorumumuz daha farklı olması gerekiyor şirketle ilgili. Yani şirketle ilgili gelecek vadede bu proje taahhüt işlerinin ne kadarının devam edip edebileceği, ne kadarının daha büyük projelere imza atacağı ile ilgili soru işaretleri olduğunu başta belirteyim. Alınan projelerin muhakkak ve muhakkak böyle küçük projeler olmaması gerekiyor ki şirketin şu andaki piyasa değeriyle ilintili bazı durumlar olsun. Yani burada şirketin alacağı 100 milyon, 150 milyon TL gibi proje taahhüt işlerinin çok böyle şirketin bilançosuna ekstra bir katkı sunması çok sayıda olmadığı sürece çok mümkün değil. O yüzden burada şirketin daha büyük projelerde isminin geçip geçmeyeceği konusu en önemli hususlardan bir tanesi şirketin gelecek projeksiyonuyla ilgili. Şimdi şirketin farklı işleri de var. Farklı işleri derken fırsat sunduğu işte elektrikli araç istasyonları vesaire tarafı var. Arkadaşlar elektrikli araç istasyonları tarafında şöyle bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Ya hocam pazar çok büyük, işte çok fazla işte buradan bir imkan sunulur mu? Buradan bir nakit akışı gelir mi? Elektrikli araç işleriyle ilgili bu şirket <clears throat> çok daha iyi bir yerlere gidebilir mi vesaire. Bunun için elektrikli araç istasyonları sektörünü önce bir araştırmanız gerekiyor. Elektrikli araç şarj istasyonu sektörü öyle kolay kolay yeni firmaların girip de çok böyle karlı bir rekabete tutuşacağı bir yer değil. Evet, pazar çok büyük ama pazardaki oyuncuların da burada çok agresif şekilde yükselmeye çalıştığını ve bu yükselirken, bu pazar payını elde etmeye çalışırken fiyatların son derece uygun hale getirildiğini ve buradaki şarj işinde karlılık konusunda soru işareti olduğunu sektörle alakalı tekrardan belirtmek istiyorum. Yani burada daha önceki şirketlerde belirttiğimiz çok hayalcilik işine kapılıp burada çok ciddi bir kar gelecek, buradan şirket bu elektrikli araç şarj istasyonları üzerinde yükselecek gibi bir tahmin çok yerinde bir tahmin değil şimdilik. Ve şirket zaten bunu 2025 ikinci çeyrekten itibaren, yılın ikinci yarısından itibaren gerçekleştireceğini söylüyor. Yani burada arkadaşlar Çok bir potansiyel, böyle düşündüğünüz kadar şirketi işte çağ atlatacak kadar böyle büyük bir potansiyelin yattığını ben düşünmüyorum. Burada daha önümüzdeki süreç çok. Bu şarj istasyonları kurulacak, işte bunların gelirlerine giderlerine bakılacak, buraların kiralama ücretleri var vesaire ücretleri var. Böyle elektrikli araç şarj istasyonları kısmı düşündüğünüz kadar karlı olmayabilir arkadaşlar. Burada tabii analiz raporunda belirtmiş bunu. İşte 1 milyon adet TOGG üretilecek, işte yok şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar geleceğe yönelik çok uzun vadede işler, böyle birden bugünden yarına olacak işler pek değil gibi görünüyor. Yine şirketin bazı işte çeşitli ekstra şeyleri var. Mobil uygulamaları vesaire var. Bu elektrikli şarj istasyonu vesaire ile alakalı. Yani çok özel bir alan değil arkadaşlar bu. Çünkü birçok şirket bu alana girmiş durumda şu anda. Şirket için bu sanki yeni bir çok özel bir iş gibi sizlere anlatılsa da bu sektöre baktığınızda çok o kadar özel bir taraf olmadığını göreceksiniz. Arkadaşlar işte çeşitli konuyla ilgili bilgiler vermiş. Herhalde araç şarj istasyonunda şöyle bir şey olacak. Fakat dediğim gibi burada daha yol uzun arkadaşlar. Bu şirket yükselecekse taahhüt işleriyle yükselecek. Aldığı işlerle yükselecek. Aldığı proje taahhüt işleriyle buradan bir çıkış olacak. Bunların da ne olması lazım? Gerçekten büyük projeler, gerçekten getiri projeleri olması lazım. Yani yarın KAP'ta şöyle bir duyuru gördüğünüz zaman heyecanlanmayın. Şirket işte 50 milyon TL'lik, 100 milyon TL'lik bir iş aldı. İşte 150 milyon TL'lik bir iş aldı. Arkadaşlar bilançosuna baktığınız zaman 150 milyon TL'lik bir iş bu şirketi böyle fiyatlarında aşırı bir artışa ya da çok karlılık durumlarına vesaire getirmez. Bu işlerden çok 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 sayıda alması lazım. Dediğim gibi daha çok büyük projelerin burada dikkate alınması önem arz ediyor. Arkadaşlar faaliyet raporu kısmında işte Dual Blade dediğimiz daha önce BYD tarafından yapılan ve gerçekleşmiş, artık pazarı bitmiş, daha doğrusu kullanıma sunulmuş çeşitli batarya projelerinden falan bahsediliyor. Bu belki TOGG tarafına bir satışı gerçekleşebilir mi, gerçekleşemez mi? Şirketin ürettiği bu teknolojinin V2G donanımının, çift yönlü enerji akışı donanımının, buna bakmak lazım tekrardan. Ama burada da dediğim gibi ana burada bakacağınız konu bu kalabalık mobil uygulama işte vesaire kısımları değil de taahhüt kısımları olmalı. Hadi gelin çok uzatmadan lafı faaliyet raporu kısmına geçelim. Finansal raporlar kısmına geçelim. Finansal raporlar kısmında bakalım bizleri neler bekliyor. Evet, finansal raporlar kısmına baktığımız zaman nakit nakit benzerleri kısmında 136 milyon TL'lik bir Nakit kısmının olduğunu görüyoruz. Ticari alacaklar kısmında 455 milyon TL'lik bir alacak var. Ticari borçlar tarafına baktığımız zaman yaklaşık 300 milyon TL'lik bir ticari borcun oluştuğunu ve 150 milyonluk ticari alacak ticari borç dengesinde şirketin pozitifte olduğunu görüyoruz. Kasadaki nakit miktarı ile beraber yaklaşık olarak diyebiliriz ki 300 milyon TL'lik bir nakit kısmının, yani ticari alacak nakit, nakit benzeri ve diğer alacaklar kısmının şirkette oluştuğunu görüyoruz. Şirketin tabi stoklu çalışan bir şirket değil. O yüzden 40 milyon TL'lik bir stok görüyoruz. Taahhüt işleri yaptıkça bu stoklarda zaman zaman değişimler olabiliyor. Evet, şirketin duran varlık tarafına baktığımız zaman da duran varlık tarafında yatırım amaçlı gayrimenkullerin 270 milyon TL olduğunu görüyoruz. Duran varlıklar kısmının 6 milyar TL'lik bir şirkete göre 407 milyon TL olarak kaldığını görebiliyoruz. Yani duran varlık kısmında bu şirket proje taahhüt şirketi olduğu için zaten çok bir varlık beklemiyoruz ama mevcut varlığında 400 milyon TL olduğunu unutmamak gerekiyor. Evet, kısa vadeli yükümlülükler tarafına geldiğimiz zaman sadece 98 milyon TL'lik bir borç kısmının olduğunu görüyoruz. Bir de diğer borçlar kısmında 18 milyon TL'lik bir borç var. Arkadaşlar, mevcut kasadaki paraya göre şirketin kısa vadeli borcu çok az durumda. Yani çevrilemeyecek bir ölçü değil, hatta çevrilmeyi geçin. Şu an istese şirket bu borcu direkt kapatabilir, kısa vadeli borçlarının hepsini. O yüzden burada şirketin kısa vadeli borçlarla ilgili bir probleminin olmadığını bilançoya baktığımızda görebiliyoruz arkadaşlar. Uzun vadeli borçlanmaya baktığımızda yine uzun vadeli borçlanmada da 4 milyon TL'lik bir uzun vadeli borçlanma var. Burada da dediğim gibi uzun vadeli borçlanma kısmında da herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Yani şirketin borçlanma ilgili bir problemi yok. Şirketin mevcut nakit pozisyonu borçlarla ilgili herhangi bir sıkıntı oluşmayacağını bize şu andaki mevcut durumla gösteriyor. Şirketin böyle bir borçlarla ilgili bir problemi yok. Peki gelin bakalım hasılat durumu nasıl? Şirket 781 milyon TL'lik bir hasılata göre 372 milyon TL'lik bir satışların maliyeti kısmı var. Brüt kar 408 milyon gibi güzel, iyi bir tutar. Yani 3 aylık bilanço için 408 milyon TL'lik bir brüt kar rakamı gerçekten iyi bir tutar. Esas faaliyet karına baktığımız zaman 373 milyon TL'lik bir esas faaliyet karı var. Tabii borcumuz olmadığı için finansman gideri ne yapmayacak arkadaşlar? Yazmayacak. 2 milyon TL'lik sadece bir finansman giderimiz var. Kasadaki parayla beraber 12 milyon TL'lik bir finansman gelirimiz var. Vergi öncesi karımız 104 milyon TL. Burada en büyük golü nereden yiyor şirket? Enflasyon muhasebesinden yiyor. Enflasyon muhasebesinin şirketin bilançosuna zararı 280 milyon TL civarında. Enflasyon muhasebesini ari tutarsak bilançodan şirketin yaklaşık olarak 360 milyon, yani 400 milyon TL'ye yakın karla dönemi kapattığını görebiliyoruz. Enflasyon muhasebesini dahil ettiğinizde ise vergileri düştüğünüzde 86 milyon TL'lik bir kar rakamı ortaya çıkıyor. Evet, şirketin nakit nakit benzerleri kısmına geçtiğimiz zaman şirketin kasada yaklaşık 136 milyon TL'lik nakit kısmının olduğunu belirtmiştik başlangıçta. Bu paranın yaklaşık 85 milyon TL'sinin TL'de, 49 milyon TL'sinin de dolarda durduğunu söylemek gerekiyor. Toplam mevduatın 136 milyon TL olduğunu ve bunların faiz oranlarını da bilançoda ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şirketin borçlanmalarına geçtiğimizde şirketin borçlanmalarının az önce söylediğim gibi 98 milyon TL olduğunu, sadece bunun da banka kredi kartları kısmında oluştuğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar borçlanma tutarı çok çok düşük durumda. Gördüğünüz gibi sadece 24 milyon TL'lik bir tutar için şirket kredi çekmiş durumda. Bu da nakit pozisyonunun yanında hiçbir şey anlamına neredeyse geliyor. Uzun vadeli borçlarda zaten bir sıkıntı yok. Evet, müşteri sözleşmelerinden doğan alacaklar ve yükümlülükler kısmına baktığımız zaman doğan varlıkların 3.3 milyar TL olduğunu görüyoruz. Yani tamamlanan işler bittiğinde 3.3 milyar TL kadar bir tutar kasaya girecek anlamına geliyor. Evet, hasılat ve satışların maliyeti kısmında satış gelirleri kısmının taahhüt işlerinden 704 milyon TL'lik bir gelir elde edildiğini, geri kalan kısmının malzeme satış gelirleri olduğunu görüyoruz. Burada 77 milyon TL'lik bir malzeme satış geliri mevcut da var. Satılan hizmetlerin maliyeti gördüğünüz gibi satılan ticari mal maliyetinin 67 milyon TL olduğunu görüyoruz. Yani burada malzeme satış gelirleriyle satılan ticari mal maliyetleri arasında çok büyük bir fark yok. Satış gelirlerinin özellikle taahhüt satış gelirleri üzerinde yükseldiğini tekrardan hatırlatıyorum sizlere. Evet, şirketin kur duyarlılık risk analiz tablosuna geldiğimiz zaman şöyle Amerikan dolarının değer kaybetmesi durumunda şirketin 5 milyon TL'lik bir zarar oluşturacağını, artması durumunda 5 milyon TL'lik bir kar oluşturacağını, avro tarafında ise bu etkinin 10 milyon TL civarında olduğunu söyleyebiliriz. Yani kurların artışından şirket şu anda vergi öncesi kar yazıyor. Arkadaşlar bu değerler şirketin büyüklüğü açısından yanında çok büyük değerler değil. Yani şirketin bir kur riski bulunmuyor şu andaki mevcut durumuyla beraber. Hadi gelin şirketin genel bir toplanmasını yapalım. Evet, Orge tarafında özellikle metro işleri aldığını, işte turizm tarafında çeşitli işler aldığını ve çeşitli taahhüt, elektrikle ilgili taahhüt projelerini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Şirketle ilgili şu anda mevcut fiyatlarıyla alakalı 6 milyar TL'lik bir piyasa değeri var. Mevcut bilançosuna göre karlılık oranı da devam eden taahhüt işleriyle ilgili bence iyi diyebiliriz. Fakat şirketle ilgili asıl burada sorgulanması gereken durum gelecekte alacağı taahhüt işleriyle ilgili.
Şirket gelecekte taahhüt işlerini, yani büyük işler alıp alamayacağı burada KAP'ta en önemli takip edilmesi konulardan bir tanesi. Burada mevcut alacağı işlerin biraz montanlı olması ve bu montanlı işler sayesinde şirketin fiyatlamasında bir artış kısmını görüp göremeyeceğimiz bu alacağı montanlı işlere bağlı. Yani burada yarın KAP'ta açıklanan işlerden çok ufak tefek işlerin alındığını vesairesini görürseniz bu şirket fiyatları üzerine çok fazla böyle bir artı pozitif fiyatlama getirmeyebilir. O yüzden alacağı büyük işlerin takip edilmesi gerekiyor. Şirketin yeni girdiği sektörlerde az önce videoda belirttim. Elektrik dağıtım işleri, işte blade batarya türü işlerle ilgili buralarda çok bir beklenti içerisine girmemek lazım. Çünkü sektörde gerçekten büyük bir sektör olmasına rağmen kıran kırana rekabet bu enerji dağıtım, elektrik dağıtım tarafıyla ilgili, elektrikli arabalarla ilgili devam ediyor. Burada Orge bir pay alabilir mi? Orge ne kadarlık bir karlı bir pay alır? Buralar bence soru işareti. Çünkü şirket 2025'in ikinci yarısından itibaren bu işlere girişmiş olacak. Ve burada rakipleri çok dişli rakipler. Böyle buradan kolay kolay pek ciddi bir kar elde edileceğini düşünmüyorum. O yüzden şirketin taahhüt tarafına daha fazla yoğunlaşmak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, metro işleri, İstanbul'la ilgili metro işlerinin devamı gelip gelmeyeceği, burada bu ihalelerin Orge tarafından alınıp alınamayacağı önemli durumda kalıyor. Yine burada turizm sektörüyle ilgili şirketin yakın zamanda yaptığı taahhüt işlerinin devamlılığının gelip gelmeyeceği yine önemli konular arasında. Şu anda mevcut fiyatla baktığımız zaman eğer proje taahhüt işleri devam edecekse aynı hızla veya artan hızlarla, o zaman şirket için şu andaki mevcut fiyatların makul, uygun, belki ileride yükseliş potansiyeli içerebileceğini söyleyebiliriz. Fakat burada bu proje taahhüt işlerinin devamının gelmemesi durumunda, proje taahhüt işlerinin çok ufak çaplı, ufak montanlı tarafa düşmesi durumunda burada ciddi bir karlılıkta düşüş olacağını ve o zaman mevcut fiyatların pahalı kalabileceğini de belirtmek gerekiyor. Çünkü şirket 6 milyar TL'lik bir şirket. Burada taahhüt işleri yarın işte 1 milyar TL'ye, 1,5 milyar TL'lere vesaireye düştüğü zaman burada işler biraz değişebilir. O yüzden burada sıkı kap takibi yapmak, şirketle ilgili aldığı taahhütlere, projelere çok detaylı şekilde bakmak ve bu işin sürüp sürmediğini, ne kadarlık bir yeni taahhüt gelip gelmediği konularında çok sıkı takip gerekiyor ki burada bu yatırımla ilgili kısımlarda ciddi kar edilebilsin. Yine şirketin pozitif yönlerinden bir tanesi borçluluğu yok arkadaşlar. Şirketin kasasında çok büyük bir nakit birikimi olmasa da proje taahhüt işlerinden gelecek miktarlarla beraber bir nakit kısmının oluşabileceğini ileri günlerde söyleyebiliriz. Yatırım duran varlıklar kısmına geldiğimiz zaman duran varlıklar kısmında da çok bir varlığı yok. Tabii ki taahhüt şirketi olduğu için gayet doğal. İşte bu yüzden gelen meblağın, gelen para kısmının yeni taahhüt işleri için bir destek niteliği görüp bu taahhüt işlerine devam edilmesi gerekiyor ki şirketin biz piyasa değerini açıklayabilelim. Orge ile ilgili genel yorumlarımız bunlar arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşımları lütfen unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.